Bey.
Teşekkür ederiz Demet Hocam. Yani kıymetli katılımcıları, bizi izleyen değerli izleyicilere ve HARPUT Ajans çalışanlarına selamlıyorum öncelikle. Burada Murat Bey'e de ayrıca teşekkür ediyorum. Çünkü yaptığımız işi bayağı bir anlattı detaylıca. Yani şu anki anlatacağım şeylerin bir kısmını en azından üzerimden yükümü aldı diyebilirim. Diğer konuları konuşmak için biraz daha böyle zamanımız geniş olacak. Yani sabah 10'dan itibaren başlayıp artık son sunum kısmı olduğu için bu son oturumda haliyle biraz enerjimiz düşüyor, motivasyonumuz düşüyor. Ben sunumda hem zihnimizi canlandıracak, işte biraz daha geçmişe götürecek bir çarpıcı bilgi vererek ve neden akıllı şehire ihtiyacımız var? Ya elimizdeki bu kaynaklar neden etkin ve verimli kullanmamız gerekiyor? Bununla ilgili örnek vererek bu grafikle göstermek istiyorum. Yani Demet Hanım, siz çok güzel bir giriş yaptınız. Türkiye'deki nüfus oranının artışıyla alakalı olarak yani 1900'lü yılların, 1920'li yıllarından itibaren. Ben bunu biraz daha geriye götürmek istiyorum. Ne kadar yani insanlık tarihi olarak nitelediğimiz 12.000 yıl öncesine kadarki olan bir kısmı kapsıyor. Tabii bu yani o dönemde tarih de yok artık, yazılı bir şey olmadığı için arkeolojik çalışmalar sonucunda ortaya çıkan şeyler. Yani milattan önce 10.000 yılında 4 milyon tane insanın yaşamış olduğu öngörülüyor. Bu ilerleyen yıllara bakıldığında çok yatay bir şekilde ilerliyor. Yani o dönemki yaşam şartlarıyla doğru orantılı olarak. Yani milat dediğimiz 0. yıla geldiğimizde 190 milyon kişinin yaşadığı tahmin ediliyor. Ve ilerleyen dönemde yani Avrupa'da Orta Çağ'da 1400'lü yıllardaki bu kara veba ile birlikte 200 milyon insanın can vermesiyle sonuçlanan bir nüfus azalımı oluyor ki bunun sonrasında artık böyle bir olay, nüfus azalımı gibi diye bir şey maalesef söz konusu olmuyor. Her ne kadar trajik bir olay olsa da yani o dönemki Çin'in nüfusunun yani 50 milyon civarında olduğu düşünecek olursa şu anki yaşamımızı tamamen değiştiren bir olgu olarak karşımıza çıkıyor. Tabii burada grafiği görüyorsunuz. Yani özellikle Birinci Dünya Savaşı'ndan sonra inanılmaz bir oranda bir artış söz konusu. Ve şu an geldiğimiz noktada her 12 yılda bir 1 milyarlık bir nüfus artışımız maalesef söz konusu. Tabii bu nüfus bu kadar artarken bizim kaynaklarımız azalarak devam ediyor. Yine grafik üzerinden bakacak olursak biz fosil yakıtları kullanmaya başlayalı yani etkin bir şekilde 100-150 yıllık bir periyot içerisinde başladık ve artık ne zaman biter diye bunlar da tartışılır hale geldi. Bir diğer önemli olan konu bu sadece nüfusun artışı değil, yaş oranları ve yaşanılan yerler.
Yani 1950 yıllarında ortalama yaş 24 iken şu an geldiğimiz noktada 30'a kadar çıktı. Ve bunu 2100 yılına gelindiğinde 42 yaşına gelineceği öngörülüyor. Ve yine grafikte bakılacak olursa yaşlı nüfusun önemli bir şekilde artacağı, yine sağ taraftaki kısma da dikkat edilecek olursa yani şu an 3,5 milyar kırsalda yaşayıp kent nüfusunun 4,1 milyar olduğu durumda yani 3,4'e 6,3 gibi yani %66'lık bir oranın artık kent nüfusuna karışacağı bir döneme geçeceğiz. Tabii bu belediyecilik anlamında yükümüzü inanılmaz oranda artıracak ve desteğe, yardıma ihtiyaç duyabilecek yaşlı nüfus oranını da çok daha fazla bir oranda artırmış olacak. Buradaki yaptığımız projeleri ben çevre, yaşam, enerji başlığı altında sıralamaya çalıştım. Yukarıda gördük yani kaynaklara ne kadar erişimde kısıtlamalar oluyor ve bizim ihtiyaçlarımızın inanılmaz bir ölçekte arttığını. Biz bunu bir noktada durdurabilmek için öncelikle kaynağımız olan, tek yaşam varlığımız olan çevremize iyi davranmamız gerekiyor. Onu verimli kullanmamız gerekiyor. Biz Kahramanmaraş Büyükşehir Belediyesi olarak 2017 yılında iklim değişikliği eylem planını hayata geçirdik. Uzun süre bu proje üzerinde çalışıldı, çıktılarıyla bir rapor hazırlandı ve bunun uyumuyla ilgili çalışmalarımız şu anda devam ediyor. Bu çalışma doğrultusunda biz 2030 yılına kadar sera gazı salınımını %21 oranında azaltmayı hedefledik. Tabii bu enerji verimliliği çalışmalarıyla birlikte oluyor. Mesut Bey'in de bahsettiği şekilde. Ulaşımda artık yeni bir yaklaşım ortaya koyup yani geleneksel metotlardan farklı bir yöne doğru evrilmemiz gerektiğini düşünerek bir çalışma içerisine girdik. Katı atık ve atık su yönetimini daha etkin, verimli kullanabilmek için çalışmalarımız oldu. Bu hem planlama hem de uygulama olarak var. Bunları ilerleyen slaytlarda hızlıca anlatmaya çalışacağım. Ve tabii yani işin en uzmanı olduğum yenilenebilir enerji ve özellikle güneş enerji santralleri. Biz bu çalışma kapsamı içerisinde enerjimizin de %100'lük kısmını yenilenebilir enerjiden karşılamayı hedefledik. <clears throat> Bu bağlamda çevreyle alakalı olarak bir entegre atık yönetim tesisimiz var. Burada 230 bin tonluk katı atıkları hem burada ayrıştırılması yapılıyor. Ekonomiye katkısı olabilecek plastik ya da metal gibi ürünler burada ayrıştırılarak ekonomiye yeniden katkısı yapılıyor. Dönüşemeyen ürünler de oradan metan gazı üretimi bulunabilmesi için çöp tesisinde düzenli olarak şeyleri alana serilimi yapılıyor. Tabii bunun sonucunda 110 bin ton metreküplük çöp suyunu da arıtmış oluyoruz. Pandemiyle birlikte artık hayatımıza giren bu tıbbi atıklar, artık maskeler de yani biliyorsunuz tıbbi atık olarak nitelendiriliyor. Bunları düzgün bir şekilde çevreyi bulaştırmadan hem kontamine etmemiz gerekiyor hem de bunu bertaraf edip içerisindeki mikrobik varlıkları elimine etmemiz gerekiyor. Bununla ilgili de bir tesisimiz kurdu. Aslında bir video vardı bunun için ama süremiz çok kısıtlı olduğu için maalesef bunları gösteremiyorum. Eğer ilgilenen olursa iletişimi, bilgimi ben en sonunda vereceğim. Oradan ulaşanlara ben bu bilgileri gönderebilirim. Burada yine KASKİ olarak atık su ileri biyolojik arıtma tesisimiz var. Burada tesisin ihtiyaç duyduğu enerjiyi yine güneş enerji santralinden karşılayacak şekilde dizayn ettik. Ve böylelikle yani tesiste kullanılan 1 megawattlık güneş elektrik santrali ile ihtiyaç duyulan enerjinin %60'ını sıfır emisyon üreterek tesisimizde kullanmaya devam ediyoruz. Yine çevreyle doğru orantılı olarak etkileyen faktörlerden bir tanesi ulaşım. Bu kapsamda da yine Dış İlişkiler Daire Başkanlığı olarak Avrupa Birliği İPA 2 programından bir hibe desteği aldık. Daha önceki belediyeci arkadaşlar güzel bir şekilde ifade ettiler. Özellikle Konya'da çok gelişmiş bisikletçilik. Biz de Maraş'ta bunu daha fazla yaygınlaştırmak adına bir kilometre taşı olacağını düşünüyoruz. Ve 17 kilometre uzunluğunda bir bisiklet yolu inşası yapacağız.
Yine sunumun başında bahsettiğim gibi yaşlı nüfusumuz çok hızlı bir oranda artıyor. Ve artık evde hem yaşlı hem de yalnız aile bireylerinden kopuk olan bir kesimin varlığını da artık yeni yeni görüyoruz. Ve bu yalnızlaşan toplum içerisinde desteğe ihtiyaç duyan kişiler var. Biz bunları belediye olarak, sosyal belediyecilik olarak tespitini yapıyoruz ve ihtiyaç görüldüğü, tespit edilen yerlerde bir donanımlar ekleyerek orada yaşayan kişilerin sağlık durumlarını sürekli olarak takip etme fırsatımız oluyor. Burada yine elektrikli skuterdan bahsetmek istiyorum. Hani Müjgan Hocam bu yenilikçi bir şey değil aslında, bu uzun süredir var diye bir şey söyledi ama doğrudur, uzun süredir kullanılan bir şey ama skuterla bir işe gitmek ya da ihtiyaçlar, gitmek istediğimiz yerler için skuturu paylaşımlı olarak kullanmak hayatımızda yeni bir faktör. Yani ben de zaman buldukça işe hava eğer müsaitse skuterla geliyorum. Bunu çok önemsiyorum. Çünkü biliyorsunuz yani bir insanın hareket etmesi için A noktasına B noktasına giderken duyabiliyor musunuz? Demet Hanım, duyabiliyor musunuz?
Ben duyabiliyorum hocam.
Duyuyorum, duyuyorum.
Tamam.
Görüntü birden karıştı. Tamam.
Yani biliyorsunuz hani 80 kiloluk bir insanın işe gitmesi için yani 1,5 tonluk araçlar kullanıyoruz. Ve yine bu çevremizden, kaynaklarımızdan çok müsrifçe kullandığımızın bir göstergesi. Bunu biz daha az çevreye zararlı olabilecek, özellikle elektrikli araçlarla nasıl kullanabiliriz? Bu yöntemleri arıyoruz ve bunu şehrimize kazandırmaktan gerçekten biz memnuniyet duyduk. Mesut Bey yine tarif ettiği gibi şehir içerisinde enerjiyi verimli olarak kullanabileceğimiz hem enerji verimlilik projeleri hem de mevcut olan enerjilerini yenilenebilir enerjiden nasıl tedarik edebiliriz? Bunların biz arayışlarını yaptık. İlk başta özellikle şehrin farklı noktalarında solar direkler kullanarak o bölgede hem internet erişimine açmış olduk. Hem de kişiler oraya gelip cep telefonlarını şarj edebiliyorlar. Gece de aydınlatma işlevini yine dışarıdan bir enerji almadan kendi başına götürmüş oluyor.
Diğer e-belediye uygulamalarını daha önceki sunumlarda belediyeci olan arkadaşlarım çok güzel, detaylı bir şekilde anlattılar. Ben üzerinden çok tekrar geçmek istemiyorum bunların. Burada yani hayatımıza giren IoT teknolojisiyle, artık Bluetooth sensörleriyle trafik içerisindeki araç hareketlerinin miktarı, hızı gibi şeyleri artık belediyemiz içerisindeki kurduğumuz otomasyon merkeziyle biz bunları tespit edebiliyoruz. Bunlarla da yani VMS dediğimiz değişken mesaj sistemli panolarla ya yolda eğer bir buzlanma varsa, yağış varsa bu tarz bilgileri de içererek sürücülerimizi uyarmış oluyoruz. Şimdi işin diğer bacağı da enerji. Tabii yani bu fosil yakıtlara olan bağımlılığımızı azaltmak ve her geçen, her akıllanan cihaz biliyorsunuz bir enerji istiyor. Yani evimize baktığımızda artık televizyonlarımız akıllandı, cep telefonlarımız öyle. Ama herkesin yanında bir şarj aleti, artık bir şekilde enerjinin peşinde koşar hale geldik. Bunları biz Kahramanmaraş özelinde de değerlendirecek olursak çok güneşlenme bakımından Türkiye'de çok iyi bir noktadayız ve biz bunu belediyemize de kullanalım istedik. Tabii bir diğer sorun aslında belediye açısından finansal kaynakların da kullanımı, sadece enerji anlamında değil. Bütçemizden çok ciddi miktarda biz yıllık enerjiye, elektrik için para harcıyoruz. Biz aslında bunları sıfıra indirebiliriz. Mesut Bey'le de zaten görüşmelerimiz var. Birçok finans kaynağı maalesef diyorum yenilenebilir enerjiyle alakalı olarak hibe kısmına artık çok sıcak bakmıyorlar. Sadece kredilendirebilir bir finansmanla artık bu iş yapılabilecek oluyor. Tabii biz belediyelerin şu dönemde özellikle pandemiyle birlikte artan iş yüküyle bu finansmanı birlikte yürütmemiz gitgide daha zor bir hale geldi. Burada hızlıca şeyden bahsedeyim. Mevcutta kurulu olan tesislerimiz bizim. 1 megawattlık Kaski su arıtma tesisini kurduk. 2.4'lük HES'imiz var, hidroelektrik santralimiz. 4.8 megawattlıkta hem çöp gazından hem de biyogazdan enerji üreten katı atık entegre tesisimiz içerisinde kurulu santrale sahibiz. Bunun haricinde şu an planlama içerisinde olan 4+4 şeklinde 8 megawattlık Pazarcık Karabıyıklı Güneş Enerji Santrali projemiz var. Tamam, hızlıca toparlayacağım hocam.
Burada görebileceğiniz üzere bizim ihtiyaç duyduğumuz, lisansını alabileceğimiz Kahramanmaraş Büyükşehir Belediyesi özelinde 9 megawattlık bir sınırımız var. Yıllık 15 milyon kilowatt saat gibi bir tüketimimiz var. Ama biz bu projelendirdiğimizde yıllık 16 milyon kilowatt saatlik bir üretimi elde edebileceğiz. Ki bu da yani kendi tükettiğimizden daha fazla üretim yapıp artık sıfır karbon değil negatif karbon seviyesine geçmeyi hedefliyoruz. Anlatacaklarım bu kadar. Hepinize dinlediğiniz için çok teşekkür ederim.